Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çaydanlık temizliği nasıl yapılır bununla ilgili bir video çekmek istedim. Sizlere hemen şöyle göstereyim çaydanlığımın içerisinde. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir karardı çaydanlığımın içi. Uzun süredir bu şekilde. Gördüğünüz gibi ilk başta demliğimin içerisine biraz sirke koyuyorum. Zaten bunlar temizlikte kullanılan maddeler. Çok aşırı koymanıza gerek yok arkadaşlar. 2 çorba kaşığı kadar yeterli olacaktır. Daha sonra şu şekilde karbonat döküyorum. Karbonattan kaçınmayın. Çünkü karbonat zaten asıl temizleyecek olan madde. Sirke buna yardımcı olacak. Bakın şöyle göstereyim hemen. Köpürmeye başladı içeride. Evet, buna biraz da şimdilik limon sıkıyorum. Hatta limonu direkt kabuğuyla da atacağım içine ama önce biraz suyundan sıkmak istedim. Sonra limonu da içine atıyorum. Şöyle göstereyim. Burada altında da sıcak su vardı. Sıcak suyumu da ekliyorum üzerine. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde doldurdum. İçerisinde köpük köpük oldu zaten karbonattan dolayı. Ocağımın altını yakıyorum. Bunu yaklaşık bir 15-20 dakika kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde kendi kendine kaynasın arkadaşlar. Hiç ellemeyin. Kaynadıktan sonra yine birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 dakikadır kaynıyor çaydanlığım ocakta. Şimdi altı kartını kapatıyorum. Bu şekilde birkaç dakika bekleteceğim. Daha sonra bir yıkayıp geleceğim çaydanlığımı. Evet arkadaşlar, ocakta bir 5 dakika dinlendikten sonra demliğimi aldım. Sadece bir sünger yardımı ile sürttüm, o şekilde yıkadım. Ve size şöyle göstereyim aradaki farkı. Bakın özellikle yan tarafları bildiğiniz parladı. Şu dip kısmı çok fazla çıkmadı. Onun için aslında birkaç işlem daha yapsak, birkaç kere daha tekrarlasak yani o da çıkar. Bu arada çizik gibi gözüküyor ama kesinlikle içerisine tel sokmadım. Sadece bir sünger yardımıyla hafifçe ovaladım. Onlar neden o şekilde oldu bilmiyorum. Daha önceden tellenmiş olabilir içerisi. Öncesi sonrasını koyduğumda bunu daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın. Tabii ki sıfır bir çaydanlık gibi beklemeyin yani. Bu temizleme işlemi. Sonuçta yıllardır kullandığınız bir çaydanlık bu. Sıfır gibi olmaz ama bayağı bir değişti yani. Şu an bayağı bir parladı içerisi. Eski haline bakarak kat be kat daha iyi. Sizlere bugün böyle bir video çekmek isterim. Umarım yararlı olabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olarak yorum yapabilirsiniz. Yorumlarda istediğiniz bir video varsa alt tarafta belirtebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.